Karaman'da yaşanan su kesintileri vatandaşların tepkisine yol açtı. Turkuaz Sitesi sakinleri üç gündür devam eden su kesintilerini protesto etmek için bugün Karaman Belediyesi önünde toplandı. Site sakinleri adına basın açıklaması yapan site yöneticisi Mehmet Uyar, yetkililere seslenerek sorunun bir an önce çözülmesini istedi. Uyar, yaptığı açıklamada şu ifadelere yer verdi. Üç gündür evlerimizde su yok. Bu durum artık hayatımızı ciddi şekilde zorlaştırıyor. Su sorununu bir an önce çözün, bizleri muhatap alacak, açıklama yapacak bir yetkili istiyoruz dedi. Vatandaşlar su kesintilerinin artık dayanılmaz bir hale geldiğini belirterek belediyeden kalıcı çözüm talebinde bulundu.
Değerli basın mensupları, bizim buraya toplanmamızın nedeni üç gündür sitemize su gelmiyor. Bunun haricinde bizim sitemize üç yıldır periyodik olarak bir susuzluk çekiyoruz. İlk önce dediler oraya bir su deposu yapılacak dediler. Sizin suyunuz oradan sağlanacak dediler. Bu proje gerçekleşmedi. Diğer türlü bütün bölümlere, bütün bölgelere su geliyor. Bize denilen sizin borunuz geniş, sizin oraya basınç yetmiyor. Basıncı yeni gönderdik, gelecek gibi ifadelerle bizi hep en az bir gün susuz bırakıyorlar. Bu sefer üç gün oldu ve artık benim site sakinlerim de bu üç yılın verdiği birikimle seslerini duyurmak için buraya geldi. Bizim amacımız burada taşkınlık yapıp insanları rahatsız etmek değil. Biz sadece susuz kaldığımızı artık sesli olarak haykırmak istiyoruz. Kimseye burada bir zararımız da yok. Sadece yetkili bir kişi gelsin, bizi dinlesin, bizim derdimize derman olsun. Başka da hiçbir şey istemiyoruz. Bizim su sorunumuzu ne zaman çözecekler bunu merak ediyoruz. Bizim olduğumuz bölgeye yeni projeler yapıyor. Bur- buralara ruhsat veriyorlar ama altyapısı, suyu ne zaman yapılacak? Belediyeyi ben bu konuda göreve çağırıyorum. Lütfen buraya da bir yetkili göndersinler. Benim site halkım da sesini duyursun. Bizim e, buradaki bu insanları buraya toplanmasındaki amaç sadece su. Suyun olmadığı yerde medeniyet de olmaz, temizlik de olmaz. Biz şu anda pislikten kokuyoruz. Yani üç gündür, üç gündür benim sitem leş gibi kokuyor. Ya buna yani has, nasıl?
Daha önce temasınız oldu mu hiçbir yetkiliyle? Hiçbir yetkiliyle temasınız oldu mu?
Ya biz yetkililerle bunu üç yıldır görüşüyoruz. üç yıldır bize denilen biz suyu verdik, basınç yetmiyor. Sizin borunuzun çapı geniş olduğu için diğer bölgelere su gidiyor, size gelmiyor diyor. Altımızda Tekmarsan sanayi var. Oraya kadar su geliyor, bize gelmiyor. Onu geçtim, altımızda Urgan Mahallesi var. Oranın suyu geliyor, bizimki yine gelmiyor. Biz de diyoruz ki bizim suyumuz ne zaman gelecek? Bu insanlar yani en son bir de şöyle oluyor.
En son dalga geçmeye başladılar. Mehmet Bey, onu da söyleyeyim.
yüz seksen beşi aradığımız zaman artık muhatap da bulamıyoruz. Telefonlara da bakmıyorlar. Yani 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 lütfen bizim burada biz kimseye bir zararımız yok ki Turkuaz City olarak ilk defa böyle bir eylem yapıyoruz.
Vanayı açmayı unutmuşuz diyorlar bize. Vanayı açmayı unutmuşuz dedikleri oldu aynen.
Çünkü bu insanların artık burasına geldi. Normalde bu insanları para tutsanız buraya getiremezsiniz. Herkesin işi gücü var. O yüzden yetkili kim gelecekse gelsin. Vali mi geliyor, belediye başkanı mı geliyor? Birisi gelsin bizi muhatap alsın. Tek derdimiz bu.
Yani eylem yetkili gelinceye kadar devam edecek.
Tabii ki.
Bu arada
Yetkili gel.